Bundan sonra chatle kavgayı bitiriyorum. Bak yeni yıl vaatlerim ha. Bundan sonra chatle kavga yok.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Böyle bir ben hani veriyorum ya böyle öğüt möğüt bir şeyler, toksikleniyorum bilmem ne oluyor. <laughs> Orada taş bulu atarsınız, ben bunu bir hafta sonra kaldırırım. İyi akşamlar abi, yeni abonelik sistemi çok iyi olmuş. Heh. Şimdi gelin bunları tek tek inceleyelim. Kim geldiyse geldi. Arkadaşlar ben ne zamandır bu aptal abone badge'lerini değiştirmek için eylemde bulunmaya çalışıyordum. Yaklaşık 3,5 senedir. Sonunda bir şeyleri değiştirmeye karar verdik ve başladık. Çok geç kaldığımızı düşünmüyorum. Bence tam bir yerinde, ayarında. Hani maksimum sıkılabileceğiniz noktaya kadar zorladım. <laughs> Bal bal. Psikolojik olarak daha iyi en azından. Abi psikoloji senin kontrolünde. Eğer istiyorsan değiştirirsin. Karamsar olmayın. Bir iki sene geç kaldık abi, çok değil. Aynen öyle. Şimdi bakalım. Bekle. Ben size bir sunum yapayım. Anlayın mevzuyu ki ondan sonra gönül bağı kurun istiyorum onlarla. Hepsinin bir hikayesi, hepsinin bir anlamı var. Bu yüzden bunlarla tanışmanız lazım. Yalnız burada bir takım eksiklikler var. Şimdi videolara veya standart yayınımıza geçmeden önce bir anlatım yap. Of çok sıcak oldu lan. Üstümdeki göt yaktı. Bekle. Şimdi görmüş olduğunuz abone badge'leri bu şekildeydi. Dur gülme. Ha, oy moy çekme. Yok bunları kullanmayacağız. Şimdi bu Twitch'in abone badge'leri karınca pipisi kadar olduğu için, yani 18x 18x gösterdiği için şu detaylı kastığımız karıncalar ne yazık ki kullanılamıyor. Yani bunu attığım zaman bu ne lan diyorsun, böcek mi nokta mı ne olduğu belli olmuyor. Ne gariptir ki <laughs> bizim ilk o karıncalar var ya şu an hala hazırda duranlar. Onlar çok güzel gözüküyor. Yani en azından gözüküyor yani. Güzel değil de gözüküyor. Şimdi senaryo şu şekilde işliyor. Bu karıncaları belki yine değiştiririm, emin değilim. Tasarımları hazır zaten. Ben onları rengini değiştirerek güncelleme attım. Şimdi mevzu şöyle. Artık ilk abone, yani yeni bir abone geldiyse, hediyelik abone geldiyse yumurta. Kendisi bir adet larva oluyor. Karınca yumurtası. Bu daha yeni gelmiş. Hani ne kim olacağı belli olmayan. Buraya ait mi değil mi? Hani böyle kahverengi karıncaları o kadar yıprattık ki. <laughs> Hayır, hayır, dur, dur. Kahverengi karıncaları o kadar çok örseledik, o kadar çok sağa sola vurduk ki bir noktadan sonra psikolojisi bozuldu birçok kişinin. Ağlayanlar, zırlayanlar, küfür edenler, hayatından kahverengiyi çıkaranlar, sokaktaki karıncaları ezenler gibi bir takım eylemler doğrultusunda bundan vazgeçtim. Dedim ki bundan sonra yumurta etsinler. Göt yiyorsa yumurta bulsun toprağın altında. Bulamaz. Son anda dedim ki ulan Hediye abonelik geldi adama. Tamam mı? Toksik veya düzgün insan fark etmez. Hediye abonelik geldiği zaman bunun ikinci ayı çok önemli oluyor. Billur da diyebilirsin buna, evet. Ya billur demeyin oğlum, teyzem adı Billur. Şimdi birinci ayı yumurtayı sahibi oldu. İkinci ay ne olacak kısmında bence bir karınca olamamalı düşüncesine büründüm. Yani ikinci de bir nevi kahverengi karınca olmalı dedim. Karıncaları korumak isterken yumurtayı kahverengi yapmaya karar verdim. Var mı kahve? Bok rengi. <laughs> Bok rengi. Billur var mı? Evet, sadece bok rengi billurlar yazabilir. Var bak, görüyor musun? Ne oldu? <laughs> Oha ne kadar çok varmış. Özür dilerim ya. Kahverengi yumurtaya döndüğünüz an haklı oluyorsunuz bir anda, tamam mı? Böyle inanılmaz oluyorsunuz. S**ler beni valla. Müthiş oluyorsunuz. Yani önemli olan burada beyaz yumurtayı aşmak. İleriki zamanlara geliyorum. Şimdi sen ikinci yumurtayı da açtığın zaman artık larvadan çıkan bir karınca oluyorsun. Pupa neyse. Karınca oluyorsun. Hangi renk karınca oluyorsun? Kahverengi olmuyorsun. Ben bunu sildim. Bunu yumurtaya koydum. Bugün karar verdim buna. <laughs> Neyse sonra sarı, yeşil, kırmızı. Yani bunlar epikler arkadaşlar. Son iki hane, son iki görsel her zaman epiktir. Öyle bakabilirsiniz. Her ayın artık bir tane beci var. Böyle karınca devam ediyor. Sonra tam yumurtadan kurtuldum, üstüne de 3, 4, 5 ay karınca oldum diyen yüksek abonelere, hatta dur bakayım.
Kes lan kodumun oğlu.
Derken bir daha oğlum ne güzel setup yaptım lan bak. Neyi arıyorsun abi oyunda ya?
Ananı arıyorum.
Bitti. Bunları da düzenledim. Her şeyi yaptım. Bir de bak bizim Epic'ten vereyim.
Presente.
<laughs> Bundan sonra chatle kavgayı bitiriyorum. Bak yeni yıl vaatlerim ha. Bundan sonra chatle kavga yok. Toksik diyen olduğu zaman sadece stream'de kimin üzerinde yer alan ki görsellerini de gösteririm şimdi. Onlara basıyorum. Yani ne bileyim mesela böyle Kordi mi konuşuyor?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bitti. Daha fazla muhatap olmaya gerek yok şeklinde bir eylem kararı aldım. Bunu da gerçekleştirdik. Bunlar hala açık. Yani istediğiniz sesi eklettirebilirsiniz bana. Sürekli değiştirelim. Boku çıkar. Yani her gün prezente prezente. Bu ne?
Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak.
Bu da bizim ekip kafası sikiyor bazı. Cordyceps'ler, raneler, onlar bunlar, bunu basacağım. Susturacağım onları. Başka da bir şey yok. Bunların devamına bakarız. Merve mi? Merve yok ya.
Merve.
<laughs> Çok eğlenceli. Dur sıra sıra gidelim. Şimdi karıncaları bitirdin. Tamam mı? <coughs> Karıncalar fullendiği zaman yine bir yumurta geliyor. Bu yumurta yalnız özel bir yumurta. Kendisi ejderha yumurtası. Ama yumurta böyle değil. Bu eski hali. Bunu chatte kötü gözüküyordu. Ben bir yerden benzeterek yaptım, koydum. Bir yumurtalar mesaj atabilir mi? Yeşil yumurtalar. Daha doğrusu yumurta değil o, böyle özel bir taş yumurta yani. Hani böyle taşşaklı aslında o da.
Heh, bak böyle aynen. Bu arkadaşlar yılan olmadan önceki süreçlerini yaşıyorlar. Bu yumurta çatladığında bir andan içinde kobralaşmamış, sırtı gelişmemiş, omurgası gelişmemiş yırtıcı bir yılana dönüşüyor. Ana ne oldu lan? Bu da çok şeymiş ya. Ha, tokadı yersin öyle. Dur bunlara geliriz. Bunları tek tek göstereceğim. Ranecim kaçıncı ayın lan bu? Sıralamayı çok şişiriyor mu ona bakmamız lazım. Ben anlamadım abi lan. Neyi anlamadın?
Yazık kafana.
<laughs>
Tabii efendim.
Bunların sesi iyi geliyor mu?
Yazık kafana.
Duyuyor musun mesela? Bu bana az geldi.
Yazık kafana.
Double çakayım.
Yazık kafana.
Tabii efendim.
Duble çakayım.
Tabii efendim.
Yazık kafana.
Presente.
Neyse. Trollemiyorum. Ciddi bir konu konuşuyoruz. Bir saniye bir sigara yakayım da sakin sakin anlatayım. Ne efor sarf ettim 10 dakika içinde ya. Oldu. Tamam. Şimdi karınca serisi yumurta, bok rengi yumurta. Ya bok rengi demeyeyim ya. Yumurta, kahverengi yumurta. Ondan sonra sarı, yeşil, kırmızı, mor epikler olarak karıncayı tamamlıyorsunuz. Sonra yumurta geliyor. Bu yumurta çatladığında yılan serüvenine geliyorsunuz. Yılanlar yeşil, mor ve son üçü epik olarak en epiği zaten sanırım en sağdaki kobra. Kaç yıla tekabül ediyor? 4,5 yıla galiba. 5 yıla mı bilmiyorum. Yumurtaya düştük değil mi oğlum? Bu yumurta taşaklı yumurta diyorum ya. Mor ve kobra olarak. Kobra var mı şu an? Bir kobralar yazabilir mi? Şu. Mi var lan bir tek? <laughs> Oğlum kobra çok yıl. 5 yıl ya. Tüh ulan kobra yokmuş. Boşuna emek vermişiz. Bir dakika. Yılanlar bir atsın. Yılan, bütün yılanlar olabilir. Ben hangisiyim lan diyor. <laughs> Ben de bilmiyorum ki. Tamam. Güzel. Güzel. Yani emek istiyor kobra. Şimdi diyeceksiniz ki ebe ama bu kobrayı olduk ondan sonra ne olacak? Burası sürpriz kısmı. Bunu daha yetiştiremedim. Burada ama şöyle söyleyeyim. Anlamlı, bizim için anlam ifade eden bir seri olmayan özel ikonlar gelecek. Bir tane spoiler vereyim. Shimo gelecek mesela. Yani senin başında yılan veya karınca olmayacak. Shimo olacak. Ondan sonra belki Eyşan olacak. Belki bilmem ne olacak. Bunlar böyle kronikleşmiş, anlamlı olan böyle spesifik şeyler. Onların da abone bildirimi ona göre şekillenecek. Özel tasarım gelecek oraya. Ama bu tabii 5 yıl, 4,5 yıl sonrası sanırım. Hikaye bu. Abone bejlerinde böyle kararlar aldık. Ya ben aldım ve böyle bir tasarım yaptık. Bu yılanlar ve işte karıncalar değişkenlik gösterir mi gösterir. Mesela kobra bok gibi duruyor. Hele benimkine baksanıza bak. Allah'ını seviyorsan bak chat'e yazıyorum. Şuna bak abi, ne olduğu belli değil. Ne o gözünde yıldız var ya. Evet. Çok da güzel durmuyor benimkisi. Normal olanlar fena değil. Şimdi genel olarak bunları siz kullanın, sizin hoşunuza gitsin diye yapıyorum. Bir oylayın yani iyi ya da kötü yazın veya ne bileyim bir değer verin 10 üzerinden. Bir şöyle bir genel bir bakayım. Hatta önce bir abonelere soralım. Bu mantık iyi mi yani? Zaten 6 tane vardı, onunla döndürüyorduk 6 yıldır. 10 üzerinden 8, 6 görüyorum, 9'dur, çoğunluğa bakacağım. Süper, 10, 9. Karışık diyen var.
Ha, karıncaları gelirsek de bunlar kötü gözüktüğü için bizim standart karıncaları renklerini buna göre uyarlayıp öyle attım. Bunlar ufak ufak değişiklikler gösterebilir ama senaryosu bu. Tamam mı? Bu cepte. Abone beşleri gördük. Şimdi size değiştirdiğimiz diğer şeyleri göstereceğim. Bunu zaten tasarımını biliyorsunuz. Bir dakika. Heh. Şimdi ben sıkıldım geçen gün, oturdum. Kendime bir takım emotlar yaptım. Halihazırda kullandığımız şeyleri değiştirdim. Ama yeni şeyler ekledim. Mesela neler var? Şöyle göstereyim size. Süper. Zaten izliyoruz dayıyı. Bir şeye süper de yani. Bunu farklı chatlerde de kullanabilin diye yapıyorum. İşinize yarar diye. Bir tane süperimiz var. Aynı anda atabilirsiniz. Attığınız zaman hem görelim nasıl gözüküyor. Heh, chatte de görelim öyle. Bak çok tatlı duruyor. Böyle değişik bir tarz yapayım dedim. Mesela PNG yapmak yerine arkaya konuyla ilgili görsel attığımızda işte adamın suratı var burada, gözleri var. Nasıl duruyor bir bakayım dedim. Bence güzel duruyor ha, bak renkli renkli. Canavar. Vallahi sevdim ha.
Ananı arıyorum.
Güzel. Nice. Bunu koymadım. Bir adet XD'miz var ama bu XD sanırım abone 2'lerde kullanılıyor. XD'yi atabilen kaç kişi var? XD'yi atabilen kaç kişi var? Elraenn XD. Tier 2 abonem benim yoktur herhalde. 100-200'dür yani. Harbiden yok la. Ana. Ya bunu çok sık kullanmayacağınızı düşündüğüm için böyle aldım. Gelelim. Uççu Guru. Koymadım ama isterseniz koyarım. Toksik alerti değiştirdim. Arkaya böyle bir yeşilli pis böyle yaptım. Böyle toksik alerti böyle değiştirdim. At bakayım nasıl duruyor. Oo, cıvıl cıvıl. Çok güzel. Bunu da beğendim. Oğlum devasa sıkıştırma araya, dur. Tamam, gayet iyi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Böyle bir ben hani veriyorum ya böyle öğüt möğüt bir şeyler, toksikleniyorum bilmem ne oluyor. <laughs> Orada taş bulu atarsınız, ben bunu bir hafta sonra kaldırırım. Yapmayın öyle şeyler. Ben bunu genel olarak koydum. Teşekkür ederim. Ya bunu dedik yapacaklar şimdi. Ben bir 6 ay öğüt vermesem unuturlar. <laughs> Taş Blue nasıl duruyor? Gayet güzel, okunaklı. Taş Blue alsana. Mis. Yok yok, hiçbir şeyi kaldırmayacağım ama bakın geyinize goygonuza bakın ya. Artık yeni bir Tuğkan var ya. Sinirlerimi aldırdım. Bunu klibini alın, sinirlerimi aldırdım ya. Çok keyifliyim artık. Umurumda değil. Şimdi Taş Blue tertemiz. Bunu geç. Atın ama yine de siz tertemizi bir göreyim. Hem siz de alışmış olursunuz. Beğenmediğiniz bir şey varsa kaldırırız. Tertemiz. Mis, güzel duruyor. Çok tatlı duruyor lan. Çizgi film gibi. Şimdi sütlaç. Bunun kombinasyonu şu arkadaşlar. Bunun için de galiba farklı bir tier abonelik 3, tier 3 mü yapıyordu bunu? Ne yapıyordu? Bu sizde yok. Bu bende var. Mesela nasıl bir kombinasyon?
Lan bir lan lan bir lan bir sütlaç yok mu? Bak bu. Yolladım. Ya, harcadınız yok şu an ya, yok oldu. Bu sütlaçı geçiyorum. Şşt var. Şşt sessiz manasında ya da şşt, şşt de olabilir. Nasıl isterseniz. Sıcı sıcı var. Bu sıcı sıcıyı atmamış olabilirim. Ses GG'yi değiştirdim. Bak şşt de çok güzel duruyor. Ses GG'ye bakın bakayım. Uğraştırıyorum sizi, kusura bakmayın ama birlikte kullanacağız yani. Ses GG güzel. Yok yayın GG değil lan, ses GG. Müthiş. Şşt, alo, onlara geleceğim. Bakın SA, yani şöyle göstereyim size. Bay, AS, Allah'a emanet ol. SA, bunların hepsi, bir de limon. Normal takipçiler kullanabiliyor. Öyle bir özellik varmış, ben onu görmedim bile. Bu SA'lar, AS'ler, bunların hepsini herhangi bir şekilde beni takip eden kaç kişi varsa bir yerlerde kullanabiliyorlar. O yüzden standartı düşündüm. Yani adam takipçim işte 5 tane farklı beci olsun, şey ifadesi olsun, emote olsun. Bence tatlı oldu. Bir yere gittiğiniz zaman buranın abonesi bile olmasanız SA, AS diyebiliyorsun. Güzel duruyor, tatlı. Ondan sonra şimdi uç çukuru tertemiz, sütlaç, SC, SSG, S, RP God. RP God'ı biraz daha böyle Eightborn'un Next'in böyle mor temasını kullanarak sarı ve beyaz olarak yaptım. Tatlı durdu. Bakayım. Oh mis gibi. Oğlum ben çok sevdim lan bunları. İçim kararmış demek. Güzel duruyor. RP God oy var. Şimdi burada A, L ve O var. Şimdi alo var ya bizim. Alo. Buradan şey olarak düşündük. Hani A, L, O koyarız. Alo yazarlar. Ama birçok şeyle de kombinasyon yapılabiliyor. Yani hatta bugün buna çalışıyordu millet. Kelime uydurmaya çalışıyordu. İşte devasayla L'yi birleştiriyor. Ne bileyim hey hey'in yanına L koyuyor. Bir şeyler yapıyor. Bak görüyor musun? Chat'in ağzına sıçıyor bu. Bu kesin kalkar ya. <laughs> Lo lo lo. La. Hepsini kullanabiliyorsun. Asla mesela AS ile La'yı birleştirdi. Asla yazdı. Hani böyle size eğlence çıkabilir diye koyduk. Next var. Yoktu istiyordunuz. Ne var? Ne? Ne? Hani bu tarz bir ne? Ne? O da olabilir. Lemon'u biliyorsunuz. Lan bir. Heh, bu da yine özel abone beci. Tier 2 olması lazım. Abi bir kız var. Çok güzel. Nerede? Çok güzel lan. Ana. Aa. Aa. Lan. Heh. Burada gördüm. Size bir şey soracağım. Bu çok güzeller. Abi bir kız var falan. Bunları standart emota koyayım mı ya? Kullanmazlar gibi ya. Kullanmazsınız gibi yani, öyle düşünüyorum. O yüzden tier 2 ve tier 3'e attım bunları. Değil mi?
Yani abi bir kız var ne ya? Mimimiz diye koydum ben. Yayın GG var. Darlama çok güzel. Tek tek BB chat, ban. Bunları değiştirdim. Bunlar da galiba bit atanların falan badge'leri varmış. Yapmışken onları da hazır attım. Bunlar da böyle. Şimdi gelelim en tatlı yere. Bunların boyutlandırmasını falan daha yapmadım. Bunlar hikaye. Allah kahretmesin, üstümü değiştireceğim birazdan. Tek tek bakmayalım. Atın işte. Yani bir atın şöyle bir zehri atın çete ya. Bir uçurun lan. Basabildiğiniz kadar basın şimdi. Şimdi bunlar yeni ifadelerimizdi. Geç. Gelelim alertlere. Şimdi burada kuruk leblebi canım kardeşim. Birazcık baskıladık ettik falan ama yani hani şey olarak yani hakkını helal etsin. Grafikerlerimiz de aynı öyle. Şimdi Emine de geleceğim. Onları da anlatacağım. Burada komple A'dan Z'ye bir takım senaryolar yaptık. Aşağıda duranlar. Ama bunların boyutları nasıl gözükür? Ses olmalı mıdır? Çünkü çok fazla abone transferi olduğu için donate'ler gözükmüyordu. O arkasına biniyordu. O bilmem neye biniyordu. Gelin senaryolarına odaklanalım. Bir kere host'tan başlıyorum. Host bir Elgato kendine gelsin. Host geldiğinde hikayemiz şu. Beni bir sürü kişi alıyor, götürüyor, alıyor, atıyor. Bu tamamen kurun, yani fikir benim, detay kurun. Bu bizim hostumuz ya da raidimiz. Çok büyük. Oğlum dur, bu zaten full screen açıyorum la bunu. Görün diye açıyorum. Buna toksik sesler eklenebilir, bir şeyler yapılabilir. Sen de yani yayıncı parçasısın ama şunu başaramıyorsun ya. Hediye aboneliklere gelelim. Hediye abonelikler. Arkadaşlar bir tane kişi bize abonelik attığında çok tatlı lan. Şöyle bir şey oluyor. <laughs> Yine toksikler geliyor. Ben buraya bir sürü ses koyacağım. Bu küçük hediye abonelik. İkincide bir detay var. Yakalamanızı istiyorum. <laughs> Bu bir taneydi. Bu 25 üstü. Lan oğlum burada aç. Gerizekalı bilgisayar. Burada aç. Burada. Heh. Bu bir üstü. Bunda bir detay yok. Biraz daha fazla güya toksik geldi. Üçüncüye bakıyoruz. Aradaki 7 farkı bulun. <clears throat> Ses olsun. Ses yaparız. <laughs> Buraya Kordi'yi de yerleştirmişiz. Şimdi bunlar tabii Kuruk'un hali hazırda yaptığı animasyonlar olmadığı için son 3 güne 4 güne belki de biraz daha fazlaya sıkıştı. Çünkü abone hikayelerini baştan yaptırmak zorunda kaldım ona. Bir tık hoşunuza gitmeyen bir dokunuş vardı. Onu kaldırttık. Hani hostlarda ya da abone hediyeliklerinde böyle aa toksiklerde geldi diyoruz ama standart abonelerde bunu diyemeyiz. Burada Kordi'miz var.
Elgato ağzına sıçayım senin ya. Bu da fullü. Bu en büyüğü, böyle 100 abonelik falan attıkları zaman geliyor. İçinden bir sürü ne geleceği belli olmayan bir modda. Tatlı, keyifli. Şimdi abone hikayelerine iyi odaklanmanız lazım. Burada bir senaryo var. Hoşunuza gider mi bilmiyorum. Bitler, bağışlar, abonelikler eski. Heh, gelelim aboneye. Bunları tek tek arka planlarını silip tek tek ölçülendirdim. Anam ağladı. İbrahim amca nasıl? Hepsine geleceğim sıra sıra. Şunları bir anlatayım. Şimdi siz ilk kez abone oluyorsanız Elraen Twitch kanalına sağ altta boktan bir yazı yazıyor. Bu değer vermediğim için değil. Bunun tek bir sebebi var. O çok abone geldiği için sıralamaya koyuyor. Biri donate attığında veya yeni aboneliğini yenilediği zaman veya 60. ayını yenilediği zaman ya da 1. yılını yenilediği zaman gözükmüyor. Böyle bir sıkıntı vardı. O aboneler şişiyordu orada. Daha sonrasında aktarmıyordu, hatırlayın. Değil mi? Ben de birinci abone, yani ilk kanala abone gelen veya hediye alan adamı bakın sağ altta görüyorsunuzdur. 1,5 saniye falan bir gösteriyor, çekiyor. Yani şişirmemesi için. Bak 38 Gökhan 38 abone oldu gitti. Tamam mı? Bu böyle. İlk ayınızı böyle kutluyoruz. Yeni abone olanlar alınmasın darılmasın. Biraz mecburi. Daha sonrasında yumurta, yani kahverengi yumurta olduğunuz an var. Onda da şöyle bir şey oluyor. Siyahtan mı açayım? Buradan açayım. Eğer kahverengi abone olduysanız görüntü şu. Bakayım ne beğenecek misiniz lan? Ben Elraenn'im. Bayağı zırhlı Elraen. Hani savaşçı falan. Hani ütopik anlamda söylüyorum. Ondan sonra bir tane sepet düşüyor. Ben böyle tribe giriyorum. Ana! Kahverengi bir, tabii bu aslında beyazdı da sonra ben kahverengi ekledim ya. Kahverengi bir yumurta çıktı. Bu yumurtaya bakıyorum, sonra seviyorum onu. Hoşuma gidiyor. Diyorum ki lan ne tatlı bir şey bu, ikinci ayını yenilemiş. Ağzını yerim diyorum, tamam mı? Bu bir. Böyle tatlı bir şey oluyorsunuz. Daha sonrasında üçüncü ayınızı yeniliyorsunuz. Üçüncü ayda yumurtadan çıkmış cinsiyeti belli olmayan bir adet kafasında ahşap miğfer, ahşap kılıçlı tontik uççukuru biri çıkıyor. Bu sizsiniz. Üçüncü ayınız. Ben size kendimce, <laughs> bu bir ego senaryosu değil bu arada. Kanal konsepti. Böyle bir şeyler gösteriyorum. İzleyelim. Bak diyorum, kılıcı böyle çekeceğim, böyle sokacağım, ah diyeceğim falan. Ayağına da dikkat edeceğim diyor. Diyor, tamam diyor, öyle yaparım diyor. Bu da uzun bir animasyon değil, kısa. Çünkü üçüncü ay olduğu için. Bunun da böyle bir senaryosu var. Çok tatlış ya. Aa, bunlar oyundayken falan bir süre sonra baymaz mı? Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Ya gerekirse de küçülteceğiz. Ondan sonra üçüncüye gidiyoruz. Aynen kardeşim.
Sonra sen yani siz de birlikte artık ayaklanmışsınız, biraz daha büyümüşsünüz. Zırh bir tık gelişmiş. Sarı karınca oluyorsunuz. Bir tane toksiyi yakalamışız. Ağzını burnunu kıracağız. Dur şunu şuraya al. Lan nereye alsam gözükmüyor ya. Kurumuş boğazım. Burada da senaryo, ben böyle toksiyi dövüyorum. Kıçına vuruyorum böyle şapalığa. İşte 3. ayını yenileyen arkadaş da ya çok güzel abi diyor. Güzel oldu diyor. Biraz daha büyüdünüz. Abonelik 4. Yani 4 dediğim 4. ay değil arkadaşlar. Katman olarak söylüyorum. Burada zırh biraz daha gelişti. Kolluk geldi, bir boynuz geldi falan. Burada biri geliyor. Tekrar a**ayım diyorsun. Ha nasıl vurdum? Diş düştü. Çok tatlı. Yani ufak ufak gelişim gösteriyor artık. Yani savaşçı olmaya doğru gidiyor. Ben mi? Yok lan, bu gelen kim? Bu kurun ne karakteri bu? Bunu koymuş ama kim olduğunu bilmiyorum. Eski serilerinden olabilir. Ya oğlum bizden biri değil bu. RR'ye benziyor da değil. Steve. Steve diyelim. Tamam hadi adı Steve olsun. MasterChef'ten biri olabilir. Evet ben öyle düşündüm. Survivor veya MasterChef'te böyle biri var mı bilmiyorum. Devam ediyorum. Burada artık kuşanıyorsunuz. Kılıçlar. Aa saldır maldır falan. Biraz daha vur diyorum amına vurum diyorsun, vuruyorsun. Biraz daha vuruyorsun, kafayı alıyorsun. İş bitiyor. Güçleniyor. Bak üzerine zırhlarını geliştirmiş, miğferi gelişmiş. Böyle kafası geliyor bunun. Abone 6 yani bir sonrakine geçiyorum. Burada artık antrenman yapıyoruz. Siz chainmail zırha döndünüz. Birazcık taşak geçmiş kuruk burada. Ama bir kutlama var. XQC var mı? <laughs> Bir yerde var galiba, tam emin değilim. 7. katmana gidiyorum. Burada artık okyay eğitimi böyle sıkılır. Şöyle artık özgüven geldi. Dizlik mizlik geldi. Böyle kollar mollar duruyor. Büyüdü. Zıp diye atıyoruz böyle diyorum. 8. kademe bir toksi yakalamışız. Çat vuruyor. Vuran kim? Tabii ki de aboneliğini yenileyen arkadaşım. Ben artık salmışım, oturmuşum. Çak baba diyorum. Böyle. Ondan sonra burada şekiller başlıyor. Zırhlar birbirine yakınlaştı. Selam abi. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Burada yine bir düello dönüyor. Günler geçiyor ve savaşmaya, hatta denkleşmeye devam ediyoruz. Gücümüz bitti ama eğitim tamamlandı. Sonunda bir şapalığa vurmuş kuruk. Burada kalkan eğitimi. Bakın dikkat edin, abone badge'lerinizle buradaki renkler uyumlu. Oraya odaklanabilirsiniz. Bu da böyle. Şimdi gelelim epiklere. Mesela şu an galiba yılanın son iki epiğindeyiz. Burada savaşıyoruz artık sırt sırta.
Taktık. Arkadan gene de taktık. <laughs> Buraya bunu koymuş. <laughs> Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. <laughs> Ben senaryoyu yazıyorum. Detaylarına çok girmiyorum. Diyorum ki hani sen küçük küçük espriler ekleyebilirsin. Burada niyeyse Baboli X100'ü kovalıyor. Koyayım yani niye olduğunu bilmiyorum. <laughs> Diye. Bu da böyle bir senaryo. Şimdi gelelim az önce Mert'in de yenilediği yani yüksek abonesi olan arkadaşlara. <laughs> 10 abonelik gözükmez egoist pati. Yanlış para harcadın. Burada da artık Kobra oluyorsunuz. Yani Kobra şu an bu serilerin en yükseği. Geliyorlar. Bir tırsıyorlar. Tokatlıyoruz, sırt sırtayız. Burada bana götlük yapıyorsunuz. Baston veriyorsunuz bana. Ve gülüyorsunuz. İşte bunlar geliştikçe <clears throat> ben gerileyeceğim, siz ilerleyeceksiniz gibi bir senaryo var. Öyle bir şey düşündüm yani. Biraz hızlı aceleye geldi. İlki şeydi ya. Yani yabancı değilsiniz koyayım göstereyim. İlk abonelik fikrini şey yapmışlar. Buna ben dahil olmamıştım. İşte ilk yumurta geliyor. Böyle yumurta çatlıyor böyle. Ondan sonra gidiyorsun. Abi gıcık oldum ya. Bunun bir yöntemi var mı Johnny'ler? Burada bir toksiği büyütüyor. Bu bence yanlış bir düşünceydi. O yüzden ben müdahale ettim. Ne alakası var? Hediye abonelikte toksik geliyor ama onun dışında gelmesi saçma. İşte böyle.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.